Elma sirkesi yapıyorum gördüğünüz gibi. Elma sirkesi yapmaya uğraşıyorum. Malzemeler burada Kadir.
Hı.
Elma sirkesi be. Nasıl yaptığımı görsün millet. Evet, bismillahirrahmanirrahim. İşte bu kadarcık kaldı. Az kaldı ama yoruldum be. Hop. Hayda. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım yok. Evet arkadaşlar, elma sirkesi böyle oluyor işte temizleyerek.
Yüzün görünmüyor ki abi.
He?
Yüzün görünmüyor.
Yüzüm mü?
Hı.
Ya işte şey kalıyor. Ne derler? Şimdi mi gözükmüyor? Dik biraz açık o zaman şeyi, kamerayı. Yüzüm görünmüyor. Bu sefer yüzüm gözükünce bu sefer aşağısı gözükmüyor. Öyle enteresan bir şey değil mi? Ay Allah'ım yarabbim ben bıktım ben bıktım. Elmacılar. Allah razı olsun. Arkadaşlar bak böyle kesiyoruz, temizliyoruz. Çekirdeklerini ve çöplerini atıyoruz. Sonra şişenin içerisine dolduruyoruz. Yıkıyoruz tekrar. Sonra suyunu dolduruyoruz. Daha sonra içine şekerle, birkaç kaşık şekerle tuz atıyoruz birkaç kaşık da. Birkaç tane de nohut atıyoruz. Ondan sonra birkaç günde bir havasını alıyoruz. Havasını almazsak patlıyor. Evet Halil, Uğur. Evet, Uğur diyor Kadir. Havasını almazsan birkaç gün sonra bir şişiyor. Bir gün balkona yaptım böyle, tamam mı? Koydum balkona. Bir gün bir de kapamış baktım tavanı boyamış komple. Patlamış. Tamam, oksit yani asit yapa yapa patlamış. Onun için birkaç günde bir havasını almak lazım onun. En sonunda şimdi suyu koyunca elmalar yukarı doğru kalkıyor. Olma safhasına geldi mi elmalar da aşağı iniyor bu sefer. Göçüyorlar dibe. İçine birkaç tane de nohut atıyorum böyle. Elma suyu veya elma sirkesi veya elma şerbeti mi dersiniz ne dersiniz bilemiyorum. Böyle mayhoş bir şey oluyor. Biz de sonra onu kola niyetine doğal olarak içiyoruz. Bardak bardak dostlara ikram ediyorum. Ben içiyorum. Falan gibi arkadaşlar. Yapmak isteyen varsa böyle çürük çarıkları temizlersiniz. Bunlar köyde bizim ağacın altına kendiliğinden düşen elmalarımız. Ama yorucu oluyor. Şimdi burada belki 100 tane elma vardır. Bak, bitmeye kalkma. Temizlemeye bıktım.
Son biraz daha kaldı, bitirince kurtulacağız inşallah. Arada da böyle yenecek gibi olanlar çıkarsa yiyorum bunları. Kadir vereyim bir dilim. Kaldı 3-5 tane.
Dört duvar, dört lamba görürsün. Başka bir şey göremiyorsun. Adam yaptığını da bir şey olmuyor.
Sağ ol canım. Evet arkadaşlar, son birkaç tane kaldı inşallah bitiriyorum. Kurtulacağım inşallah. Çok yoruldum gerçekten. Hoppa, düşürdük. Ay ay. Ay ay ay. Hadi son birkaç tane de. Bitiyor, bitiyor. Daha çok yapılacak, toplanacak elma var ama köyde uğraşma insan lazım. Artık canım istemiyor. Çok fazla olduğu için. Sağ ol Necati.
Efendim? Ne? Bizde av malzemesi bulunuyor.
Ona takacağım böyle tekerlekli bir şey var mı? Arpa pazarı kapatılmış da belki sizde vardır aparatı.
Bende yok. Bende avla alakalı malzeme. Av.
Teşekkürler abi.
Rica ederim.
Baktım hani
Belki olabilir ama yok maalesef, bende yok. Sağ ol canım. Ona bir hortum takamıyor musun hortum?
Abi hortum güzel. Aklıma gelmemişti de o tarz şeyler varsa bakalım. Sağ olun, kolay gelsin.
Yani hortum olabilir diye düşünüyorum. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Bitiriyorum. Bitiriyorum. İki tane kaldı. Son iki.
Ben de gidiyorum.
Sen gidiyor musun? Sen benden önce bitiriyorsun. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Hadi bakalım.
Hadi iyi akşamlar Kadir, sağ olasın. Evet arkadaşlar, sonuncuyu hallediyorum. Bitiyor inşallah. Ay, ay, ay.
Geleceğim bir çeşme.
Halil. Aleykümselam canım. Ne yapıyorsun? Neredesin sen böyle? Nasıl buralardasın be ya? İnsan babasıyla kavga etse burada gözüküyor yani. Vallahi sizi anlayamıyorum bir türlü he. Çözemiyorum. <laughs> Bağırttırmayın beni yani.
Evet dostlar. Çer çöpü de toplayalım be. Bunu çöpe atacağız. Bunu yerine koyalım. Sonra da bunları topladık mı bu iş oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar yıkayacağım bunu. Güzel bir şekilde yıkayacağım. Durulayacağım. Ondan sonra içine su dolduracağım tekrar. Tepesine kadar. Ondan sonra da içine tuz ve şeker atacağım. Şimdi yıkama işlemini yapalım beraber madem. Başlamışken. Ay anam yorulduk. Şöyle bir yıkayayım bakayım. Evet arkadaşlar, yıkama işimiz bitti. Suyunu dolduruyoruz. Hazır oluyor şu anda inşallah. Aynen. Suyunu dolduruyorum.
Şimdi şeker ve tuzunu da atacağım. Sonra 5-10 tane de içerisine nohut attım mı birkaç günde bir de havasını alacağım inşallah. Çünkü o şişiyor böyle. Asit yapıyor. Atıyorum 15-20 gün sonra bizim elma sirkemiz, suyumuz, elma şifalı malzememiz hazır olacak inşallah. Ben böyle yapıyorum. Başka türlü yapanlar vardır. Ama bendeki sistem böyle. Şimdi onu aşağı indireceğim. Sularını atacağım. Evet bak gördüğünüz gibi hemen yukarıya kalktı. Fark ettiniz mi? Bunlar şimdi yarın olma safhasına geldiğinde hepsi aşağı iniyor. Gördünüz değil mi? Nasıl yukarı kalktı hepsi. Oluştuğunda da aşağı inecek. Kapayalım. Tuzla şekerlerini de atayım. Ondan sonra başka işlerimiz var, onları yapalım. Evet. Buna 5 tane şeker atmamız lazım. En az 5 tane, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. 5 tane kesme şeker atıyorum. 1 2 3
Hem hoşuna da gider. Hoşuma gidiyor dersin, nefsini bastırırsın, hoşuna gidiyor dersin, nefsini bastırırsın.
4. Ne oldu be? 5. Ne?
Kara sülük abi be.
Karasülük maalesef böyle kötü şey bulunmuyor bize kardeş. Kaynana mösün bulunmuyor. Kalmadı. Bitti vardı da artık haftaya gelirse çarşamba, perşembe, salı. Salıyla cuma arasında geliyor. Cuma'dan sonra gelmiyor zaten.
Tamam.
İnşallah bakacağım. Şu anda yok maalesef.
Sağ olasın.
Tamam inşallah olsun.
Kendine dikkat et abi.
Tuzunu da atacağım şimdi inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi tuzlarını da atıyorum. Şekerlerini attım. 4 tane de tuz atacağım böyle. 1 2, 3, 4. Benim elimde bunlar var olduğu için atıyorum bunları. Şimdi başka tuz arayamayacağım. Aynen böyle. Bu da bitti. Şimdi kaldı nohutları. Yarın da lokantadan 5-10 tane de nohut alacağım. Yıkayacağım onları, içine atacağım. Evet, konservemiz hazırdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elma sirkemiz bu. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün günlerden 27 Temmuz 2024 Cumartesi. Muhabbette kalın inşallah.